Nelson Mandela, Haziran 1982'de 25 yıldır hapis yatıyordu. Ünü Güney Afrika'nın sınırlarını çoktan aşmış, tüm dünyaya yayılmıştı. Uluslararası kamuoyu apartheid rejimine karşı mücadelenin sembolünü sonunda savunmaya karar verdi. 70 yaşını dolduran Mandela için önce sanatçılar devreye girdi ve serbest bırakılması çağrısında bulundu. Tüm girişimler meyvelerini 2 yıl sonra verdi. 1989'da Frederik de Klerk'in iktidara gelmesiyle 11 Şubat 1990 Özgürlük Savaşçısının güneşi yeniden gördüğü tarih oldu. Mandela çok ırklı bir toplumun kurucusu oldu. De Klerk'in ise apartheid rejimini yıkan beyaz olmasını sağladı. İkisi de 1993'te Nobel Barış Ödülü'ne layık görüldü.
So help me God.
1994 Mayıs'ında Güney Afrika Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığına seçildi. Görevi devralırken yaptığı konuşmada başları dik ve korkusuz bir şekilde yürüyebilecek siyah ya da beyaz tüm Güney Afrikalıların bulunduğu bir toplum oluşturma sorumluluğunu alıyoruz dedi. 2004'te politikadan çekilmesine rağmen dünyanın dört bir yanındaki binlerce insanı peşinden sürüklemeye devam etti. Hayatının geri kalanını yoksulluğa ve 21. yüzyılın vebası AIDS'e karşı mücadeleye adadı.
There is poverty and sickness.
Nerede AIDS'in de bulunduğu hastalıklar ve fakirlik varsa, nerede insanlar baskı altındaysa orada yapılması gereken çok iş vardır.
There is more work to be done. Our work
Bizim işimiz herkesi özgürlüğe kavuşturmaktır.
for all.
Mandela adı özgürlük ve barışla özdeşleşti.
By so much human suffering, poverty.
UNESCO 18 Temmuz'u Uluslararası Nelson Mandela Günü olarak ilan etti. Hedef daha adil bir dünya yaratmaktı. Güney Afrika'daki barışın mimarı, siyahlarla beyazlar arasındaki eşitliğin sembolü Mandela, dünya çapında bir kahramana dönüştü. Elindeki gücü asla kötüye kullanmadı. Ben bir mesih değilim, sadece olağanüstü şartların lider haline getirdiği normal bir kişiyim dedi.